Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar M M K ama eğer ölürsem avatarımı değiştiriyorum part iki. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk turdayız. Ben şu an masumum. Ee, öyle yani. Şimdi bu arada ilk defa bir şey fark ettim. Yani bir tek sadece ben doğmuşum. Normalde burada iki üç kişi vardı da neyse. Çok detaya bakmayalım. Şimdi merak ediyorum arkadaşlar. Kalpten ölüyorum çünkü uzun zamandır D M M K oynamıyorum yani unutmuşum. Pat diye bir çıkarsa karşıma yani buradaki bazı kişiler şey böyle cin gibi. Neyse ama ben <laughs> konuyu sandım. Ee, şimdi bekliyorum böyle paraları da topluyorum. Bu arada paraları toplayıp e, aklımda bir şey var onu topluyorum. Ama bu videoda belki bir kılıç açıp kılınç ay kılıç diyorum. Kılıç açabiliriz neyse her neyse. Ala bu bu. La la bu. Oğlum lan ben niye vuruyorum? Ben masum. Arkadaşlar özür dilerim ses kaymış. Her neyse. Birisi beni öldürdüğü için ben de avatarımı değiştirmek zorunda kaldım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir haber mi? Komu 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 ko ötesi. Yani neyse. Hadi o zaman ikinci tura geçelim. Evet arkadaşlar ikinci turdayız. Ben şu an e, az önce yani kaydı açamadım ama neyse. Az önce silahı aldım. Ee, bu arada katil beni hiç umursamıyor. Yani <laughs> yani direkt arkasındaydım, beni görüyor. Direkt aldım yani. Her neyse. Ee, şimdi katil az önce buradaydı ama pat diye kayboldu. Görünmezliği var sanırım dedim. Ama değil. Çünkü yani değil işte. Boş ver siz. Şimdi arıyorum onu. Ya da o gelsin. Ben niye gidiyorum ayağına? O gelsin yani. Katil sonuçta <laughs> o ayağıma gelsin. Neyse. Benim için de bir umut var arkadaşlar. Ben kesin kazanacağım diyorum. Ee, şimdi bekliyorum. Paraları topluyorum. Aa geliyor arkadaşlar. Yerli bu, bu çok tatlı değil mi? Vuruyorum şimdi. Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Ee, ölsene. E bakın hiç umursamıyor. Bak böyle ölürsün kardeşim işte. Her neyse kazandık. Yuppi. Çok güzel oldu bu. Şey ikinci. Arkadaşlar seslerde bir sorun var. Her neyse ben masumdum. Arkadaşlar katil çıkmış. Galiba katil çıkmış veya başka bir şey.
Şu kadarcık bir kırıklığı var.
Neden kırıldı televizyon?
Çünkü galiba ben bunu fırlattım ya da başka bir şey.